Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması. Merhabalar. Bu hafta konusunu etmek istediğimiz canlılığın başlangıcı. Çünkü canlılığın, yani hayatın başlangıcı evrim teorisinin en karanlık noktasını oluşturuyor. Neden? Çünkü hiçbir tesadüfi reaksiyon, daha doğrusu tesadüfi hiçbir şey bir sistem, bir bütün, bir yok olan bir şeyin var olmasına yol açamaz. Ancak Allah her şeyi yoktan var eder ve canlıların bedenlerinden tutun cansız varlıklara kadar her şey Allah'ın yaratmasıyla varlık bulur, var olur inşallah. Şimdi canlı vücutlarında temel olarak iki ana reaksiyon tipi vardır. Bunlar anabolizma ve katabolizmadır. Yani anabolizma vücudun ihtiyacı olan enzimler, hormonlar, işte kas dokusu, kemik dokusu, gerekli olan hücre yapısı vesaire vesaire, bütün bu yapıların inşa edilmesi, sentezlenmesi. Yani küçük yapı taşlarından büyük inşaatlar oluşması, hücreler, kaslar, kemikler, organlar vesaire. Buna anabolizma adı veriliyor. Katabolizma da besin olarak almış olduğumuz ve vücudumuzda inşa için kullanacağımız o küçük yapı taşlarına aldığımız büyük moleküllerin parçalanması. Mesela bir et yiyoruz. Bu yüksek derecede protein ihtiva eden bir gıdadır. Fakat biz vücudumuzda kendimize özgü proteinleri kullanacağız. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Proteinin yapı taşı olan amino asitlere o aldığımız eti parçalamamız gerekiyor, sindirmemiz gerekiyor. İşte bu parçalama, ama rastgele bir parçalama değil. Yapı taşlarına ayırma reaksiyonuna da katabolizma adı veriliyor. Tüm bu işlemler bütününe de metabolizma adı veriliyor. İşte canlılık budur. Maşallah denizin dalgaları gerçekten çok güzel bir tablo bize oluşturuyor. Çok güzel manzara oluşturuyor. Şimdi bu dalgaların evrim teorisyenleri için gerek çok komik, gerekse kendileri için belki önemli bir yeri var.
O da hücrenin zarıyla alakalı. Şimdi bakın, hücre canlının en temel yaşam birimi. Hücrede az önce bahsetmiş olduğum anabolizma ve katabolizma gerçekleşiyor. Hücrede üretim tesisleri var, hücrede sindirim tesisleri var. Mesela kas hücrelerden oluşuyor, kemik hücrelerden oluşuyor, göz hücrelerden oluşuyor. Bütün vücudu yapan hücreler. Hücrenin içerisindeki reaksiyonlar da canlılığın devam etmesini sağlıyor. Hücreyi hücre yapan, hücrenin dış dünyayla iç dünyası arasında ona bir kalkan oluşturan kısmı da hücrenin zarı. Ve bu zar seçici geçirgen bir zardır. Ve bu seçici geçirgen özelliği de hücrenin üzerindeki binlerce protein kapısı sayesinde olur. Proteinler karar verir hücrenin içerisine maddenin girip çıkışına gerekli olup olmadığına. Şimdi hücre zarında var olan bir diğer madde de fosfolipittir. Fosfolipit sudan korkar, yani suyu iter, su geçirmez diyebiliriz o anlamda. Sudan yalıtım yapabiliyor diyebiliriz o anlamda. İnsan hücresinde iki tabakalı fosfolipit tabakası vardır. Proteinler de, yani hücrenin içine girecek olan maddeleri içeri alıp almayan karar veren gümrük kapıları, proteinler de bu fosfolipit tabakanın içerisinde kayar vaziyette, hareket eder vaziyette durur, yaşarlar, hayatlarına öyle devam ederler. Evrimciler şunu söylüyor: deniz dalgalarında hücre zarı oluşmuş olabilir. Her ne kadar bu komik ve inandırıcı olmasa da biz bunun böyle olduğunu düşünüyoruz diyorlar. Hakikaten kitaplarına böyle yazıyorlar. Bu da bir çok komik bir iddia. Kendileri de buna inanmıyorlar. Ama bu iddianın bilimsel hiçbir tarafı yok. Kendileri de buna inanmadıkları gibi bilimsel bir delili, bir desteklenmiş bir deneyi, bir tezi de yok. Ama bunu laf olsun biri gelsin diye hep söylerler. Halbuki hücre zarının tesadüfen doğada kendi kendine denizin dalgalarında veya başka bir yerde oluşma ihtimali yoktur. Bakın, periyodik cetvelde 115 tane element vardır. Bu 115 elementin 92'si özel element, geri kalanı da onların izotopu halindedir. Ve 115 element olarak kabul edilir. Örneğin insan vücudunda 60 element var. Bu elementler her birisi özel bir miktarda olması gerekiyor. Hücrelerimizde katrilyonlarca hücrenin içerisinde dağılımının en uygun hassasiyette yapılmış olması gerekiyor. Mesela vücudumuzun %65'ini oksijen oluşturuyor. Yine çok büyük bir çoğunluğunu karbon, hidrojen ve oksijen oluşturuyor. Ama mesela dişimizi oluşturan, o sağlamlığını katan Maddelerden birisi de flor. Flor yalnızca vücudumuzun milyonda 37'si oranında bulunuyor. Peki bu kadar hassas bir oranı, milyonda 37 oranını kim ayarlıyor? Tabii ki Allah ayarlıyor. Kendi kendine yaşamın olmaması, yani kendi kendine hayatı olması mümkün değil. Kendi kendine yaşamın olmadığı çok rahat bir şekilde ortada olduğu gibi, yaşamın devam etmesi için, hayatın devam etmesi için, bütün bu hassas moleküler oranların sağlanması için de hep denetleme mekanizmaları olması gerekiyor. Mesela vücudumuzda az önce anlattığım hücre zarının üzerindeki proteinden yapılmış olan gümrük kapılarına bir örnek. Mesela kalsiyum oranını denetleyen, kalsiyumun hücre içerisine girip çıkışını denetleyen bir mekanizma var. Bu da bestropin hormonları sayesinde oluyor. Ve bestropin denen protein eğer hücrenin zarında yeterli miktarda ve o anda, o zamanda bulunmuyorsa o zaman kalsiyumun giriş çıkışında problem oluyor. Bu da çok ciddi kas rahatsızlıklarına, doku bozuk, yani o bölgenin bozulmasına tamamen yol açabiliyor. Şimdi bu kadar detaylı ince oranların ayarlanması, denetlenmesi kendi başına tesadüfen olabilecek bir şey değil. Bunu Allah bizim DNA'mıza en ince hassaslıkta nerede gerekeceğini bilginin ve konunun bilerek bizim ihtiyacımıza uygun şekilde yaratıyor ve koyuyor. Bütün canlılarda öyle. Sadece denizlerde yüz binlerce farklı tür yaşıyor. Her bir türün kendi içerisinde ideal kalsiyum oranlarını, magnezyum oranlarını, gerekli solunum için oksijen oranlarının nasıl ayarlanacağı onların DNA'larında var. Şimdi bakın size canlılığın devam etmesi için denizdeki ekosistemdeki bir ayardan bahsedeceğim. Bu ayarı yapan canlının adı Pelagibacter ubique. Bu bakteri denizlerde yaşayan bakteri nüfusunun neredeyse 1/4'ünü oluşturuyor. Ve dünyanın en küçük genoma sahip bakterisi. Üzerindeki gen adedi 1.308.759 çift harf sayısı. Şimdi bu harf sayısıyla vücut için gerekli, yani kendi vücudu bir hücreden oluşuyor. İnsan vücudu trilyonlarca hücreden oluşuyor. Diğer çok hücreli canlılar da çok hücrelerden oluşuyor. Ama bu sayı çok önemli değil. Çünkü hücre bazında hayatın devam ediyor olması esas. Yani maksat ve amaç bu. Şimdi Pelagibacter ubique'nun özelliği dünyanın en küçük genine sahip bakteri olması. Ve hayatının devam etmesi için gerekli olan temel işlerin tamamını yapıyor. Örneğin 20 amino asitin tamamını salgılıyor.
Denizin 3000 metre altında yaşayabiliyor. Oradaki hayvanlara gıda oluşturuyor. Çünkü denizdeki çözülmüş karbonu enerji olarak kullanıyor, ışığı da kullanıyor. Tam olarak fotosentez yapıyor denemeyebilir. Öyle bir bilgiye direkt rastlamadım. Ama ışığı da kendisi enerji üretmek için kullanabiliyor. Işığı vücudundaki reaksiyonların katalizlenmesi için etmen olarak, bir yardımcı kuvvet olarak kullanabilmek kabiliyetine sahip. Çünkü ışığı kullanan rodopsin türevli proteinleri de üretebiliyor. Şimdi bu denizlerdeki biliyorsunuz planktonlar var. En büyük besin kaynağıdır. Balinalar mesela bununla beslenir. O planktonların 1/4'ünü oluşturuyor. Bütün bakterilerin 1/4'ünü oluşturuyor. Çözünmüş karbonu kullanabiliyor. 3000 metrede yaşayabiliyor, 1000 metrede yaşayabiliyor. Yüzeye yaklaştıkça sayısı daha da artıyor. Temel enerji metabolizması için gerekli bütün enzimler vücudunda var. Ve bilinen kendi başına hayatta kalabilme kabiliyetine sahip en küçük canlıyı oluşturuyor. Şimdi evrim teorisyenleri burada ne diyecekler? Yani biz buradan şunu anlıyoruz çünkü. Eğer 1.308.759 tane gen yoksa bir canlıda minimum, o zaman o canlının kendi başına hayatta kalması mümkün değil. O halde mesela ya 1.308.759 değil de 758 olsa bu canlı hayatta kalamıyor. 750 olsa bu canlı hayatta kalamıyor. Demek ki 1.308.759'un tamamının aynı anda aynı yerde, hücre içerisinde, hücre zarının içerisinde, hücrenin bütün gerekli proteinlerinin içerisinde, sitoplazmasının içerisinde orada olması gerekiyor. Çünkü ancak öyle bir ortamda hayatta kalabiliyor. O halde kendi kendine hayatın başlaması mümkün değil. En küçük yaşam birimi bu canlıda ve bu canlıda sahip olduğu genlerin adedi bu. Bu kadar adette gen aynı anda aynı yerde yoksa o zaman hayat da yok. Dolayısıyla evrimin iddia ettiği gibi kademe kademe yavaş yavaş kendi kendine tesadüfen okyanusun köpüklerinde vesaire tarzda bir şekilde hayatın oluşması mümkün değil. Bu haftaki programımıza 4 ünlü bilim insanının hayatın başlangıcıyla ilgili yapmış oldukları itiraf ile son vermek istiyorum müsaadenizle. Şimdi bunlardan birincisi Türk bilim insanı Profesör Doktor Ali Demirsoy, tanınmış bir sima Türkiye'de. Diyor ki, karmaşık hücreler hiçbir zaman ilkel hücrelerden evrimsel süreç içerisinde gelişerek meydana gelmemiştir.
İlkel hücre diye atfedilen hiçbir hücre yok. Adını öyle diyorlar ama ilkel ve basit hiçbir canlı yok dünyada. Tek bir hücrenin, bırakın hücreyi, hücrenin hiçbir kısmının, hücrenin en başta zarının veya DNA'nın kendi kendine veya proteinin en başta bir proteinin, yani canlıyı yapan temel maddedir protein her canlıda. Tesadüfen doğada olması mümkün değil. Çünkü proteinin oluşum aşamasında en az 100 tane zaten proteinin hücre içerisinde olması gerekiyor. Bunu Ali Demirsoy bildiği için ilk hücrenin varoluşunu söylememiş. O hücreden sonra diyor başka hücrelerin o hücreden evrimleşmiş olması mümkün değil diyor. Harold Urey diyor ki, ünlü Miller deneyinin iki kişi yapan Miller ve Urey, her ikisi de Harold Urey ve Stanley Miller dünyada hayatın başlangıcı ile ilgili bir deney yapmışlardır ve bu deney daha önceki programlarda anlattığım gibi tamamen bir hile ürünüdür. Ki nitekim yıllar sonra Harold Urey diyor ki, yaşamın kökeni konusunda araştıran bizler bu konuyu ne kadar çok incelersek inceleyelim, hayatın herhangi bir yerde evrimleşmiş olamayacak kadar kompleks olduğu sonucuna varıyoruz. Ancak hepimiz bir inanç ifadesi olarak yaşamın bu gezegenin üzerinde ölü maddeden evrimleştiğine inanıyoruz. Fakat kompleksliği o kadar büyük ki nasıl evrimleştiğini hayal etmek bile bizim için zor diyor. Ünlü Nobel ödüllü Fransız zoolog yani hayvan bilimci Jacques Monod diyor ki, şifre yani DNA veya RNA'daki bilgi aktarılmadıkça anlamsızdır. Yani mesela diyorlar ki tesadüfen DNA oluştu veya RNA oluştu. O halde bu DNA bir sonraki nesle aktarılamıyorsa eğer, yani kendini kopyalayamıyorsa, çoğaltamıyorsa bir anlamı yoktur. O var olan hücre zaten yok olacaktır. Dolayısıyla bu şekilde hayatın var olmasını veya hayatın başlangıcını bu şekilde açıklamak yersizdir diyor. Doğru söylüyor. Günümüz hücresindeki şifre aktarma mekanizması en az 50 makromoleküler parçadan oluşmaktadır ki, yani söylediği şu, bir proteinin sentezinde en az 50 tane protein zaten olması gerekiyor. Yani protein olmadan önce 50 tane zaten proteinin var olması gerekiyor. Bir protein olmadan önce zaten onlarca, hatta bugünkü rakam 4950 adet proteindir. 4950 adet protein sadece bir proteinin var olması için zaten olması gerekiyorsa, önden zaten hazır olması gerekiyorsa, o halde biz tek bir proteinin tesadüfen doğada oluşabilmesini inanamayız. Ancak her şeye kudreti yeten, gücü yeten sonsuz bilgi sahibi Allah Canlının her parçasını tam ve eksiksiz bir biçimde bir anda yaratmıştır ve o şekilde hayat devam etmiştir. Nitekim Jacques Monod da bunun yani bu sistemin bilimsel olarak delillerini gördüğü için bu şekilde söylüyor. Ve şifre yani DNA bu birimler olmadan aktarılamaz. Bu döngünün kapanması ne zaman ve nasıl gerçekleşti? Bunun hayali bile aşırı derecede zordur. <laughs> Yani bunun oluşması kendi kendine ne zaman nasıl oldu diye soruyor. Bunun hiçbir şekilde olmadığı ortada. Fransız zoolog Pierre Paul Grasse de şunu söylüyor. Herhangi bir canlı organizma inanılmaz derecede büyük bir akıl içerir. Bu insanların en büyük mimari eserleri olan katedralleri inşa etmek için kullandıklarından çok daha büyük bir akıldır. Bugün bu akla bilgi yani enformasyon diyoruz. Ama anlam hala aynıdır. Bu bilgi bir bilgisayara programlanmamıştır. Yani var olan bir bilgisayar canlılığı işlemiyor, onu yönetmiyor. Bu bilgi bir yerde kayıtlı değil. Yani evrimcilerin iddia ettiği yokluk dünyasında hiçbir canlı yokken bilgi de yok. Yani hiçbir şey yok. Ama bilgisayardan çok daha dar bir yere, yani DNA, kromozoma, hücrenin içerisine sıkıştırılmıştır diyor. Bu akıl hayatın olmazsa olmaz şartıdır. Peki ama bunun kaynağı nedir diyor. İşte Pierre Paul Grasse de bilginin, yani hücreyi ve canlıyı ayakta tutacak, hayatta yaşama ona için gerekli olan bilgiyi verecek olan DNA ve kromozomdaki genlerin içerdiği bilginin anlamının önemine dikkat etmiş. Son olarak Profesör Charles Carter diyor ki, bakın ilkel dünya olarak adlandırdıkları, RNA dünyası olarak adlandırdıkları, ilkel hücreler veya hücre öncüsü maddeler olarak adlandırdıkları dünyada evrimci görüşe göre dünyanın başlangıcı hikayesini diyor, kanıtlayacak hiçbir kanıt bulunamamıştır. Yani 3,5 milyar yıl önce biz ilk canlı hücresinin fosilini buluyoruz. Dünyanın yaşı 4,5 milyar yıl. Yani 4,5 milyar yıl önce dünya var oluyor. 1 milyar yıl cansız bir hayat devam ediyor. Bu 1 milyar yıla ait boş kaya parçaları, cansız maddelerin fosilleri, yani o döneme ait kayalar var. Ama içerisinde diyor hiçbir RNA parçası, hiçbir ribozom parçası, hiçbir hücre parçası yok diyor. Biz ilk hücreye 3,5 milyar yıl önce tas tamam ve eksiksiz bir biçimde rastlıyoruz diyor. Ve canlılık ilkelden komplekse gitti. İlkel RNA çorbası vardı. RNA'lar sadece dünyada vardı. Hücre öncüsü proteinler, hücre öncüsü maddeler vardı. Hipotezini veya hayalini diyebiliriz. Destekleyecek hiçbir buluş, hiçbir bulgu, hiçbir kanıt yoktur diyor Profesör Charles Carter.
Gördüğünüz gibi yaşamın tesadüfen olması mümkün değil. Yalnızca Allah'ın dilemesiyle hayat var oluyor. Bu bilimin ulaşmış olduğu son aşamada söylenmiş en büyük hakikattir inşallah. Bu hafta programımızda hayatın başlangıcını konu ettik. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması.